Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte erişteli bulgur pilavı yapacağız. Benim çok sevdiğim bir pilavdır. Sadece bu pilavı yapıp yanına da böyle bir çoban salatasıyla bile sadece tüketebilirim. Ee, eriştemi kendimiz yapıyoruz biz. Bulgurumuzu da kendimiz yapıyoruz. İnşallah bunları da birlikte e, yapma imkanımız olur sizlerle. Şimdi benim burada şöyle bir kase eriştem var. Bir, bir kaseden biraz az bulgurum var. Biraz sıvı yağ kullanacağım. Burada bir yemek kaşığı kadar da tereyağım var. Şimdi biraz sıvı yağımdan tavamın içerisine alıyorum. Ve eriştelerimi de ekliyorum içerisine. Tereyağımı eriştelerim kızarsın, ondan sonra ekleyeceğim. Çünkü eriştelerin kızarması biraz zaman aldığı için tereyağımın yanmasını istemiyorum. Evet, gördüğünüz gibi eriştelerim artık kızarmaya başladı. Biraz daha kızarsın. Evet, eriştelerim istediğim gibi kızardı. Şimdi burada tereyağım vardı. Tereyağımı ekleyeceğim içerisine. Ve artık bulgurumu ilave ediyorum. Şöyle bir on on beş saniye bulgurum ve eriştelerimi yavaş, eriştelerimi kırmadan karıştıracağım. Ve artık suyumu ekliyorum.
Hemen şöyle eriştelerimin biraz üzerine suyla geçmesi yeterli. Artık tuzumu da ilave edeceğim. Yine tabii ki tuz miktarını siz kendi damak zevkinize göre ayarlayın lütfen. Artık ocağımın altını kısacağım ve kapağını kapatacağım. Arada pilavınızı karıştırabilirsiniz bu şekilde. Ve hatta varsa bir yemek kaşığı kaymak da eklerseniz gerçekten daha da nefis olur pilavınız. Pilavım artık pişti. Altını da kapattım. Şimdi üzerine bir kağıt havlu örteceğim. Bir on dakikada bu şekilde dinlendireceğim. Ondan sonra servis yapacağım. Evet, pilavımı dinlendirdim bir on dakika. Şimdi şöyle bir karıştıracağım. Bakın nasıl tane tane olmuş. Şöyle yakından da göstermek istiyorum ben sizlere. Şöyle bakın nasıl tane tane. Pilavım. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Tariflerimi beğendiğiniz arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Beğeni, abonelik, e, yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere.